Fıtı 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 fıtı.
Bu ejderhalar gerçek mi?
Ejderha gibi bir şey gördüm, bir malumatınız olsun.
Hayır, değil. Peki nasıl gerçek değil? Birbirinden habersiz birçok kültürde ejderha figürü var. Yaklaşık 5000 yıllık mağara çizimlerinde var. Taşların üzerindeki kabartmalarda var. Taşlar üzerinde çizimlerde birbirinden habersiz toplumlar hep aynı şeyleri çizmiş. Nasıl oluyor? 40 bin yıl önceki mağara çizimlerine baktığımızda aslandan, kaplandan daha çok korkmuşlar. Daha böyle gerçek korkular var. Aslandan, kaplandan korkmakta haklı. Ama rahata erdikçe, rahata erdikçe hayal kurmaya başlamış. Ben nelerden daha çok korkarım, ona karşı önlem alayım. Beyin senin haberin olmadan bunun hayalini kuruyor. Neyden korkuyorum? Sürüngen, yılan, ateş, hızlı, uçsun. Bir birleştirdim.
Aynı insanoğluna benzer ejderha gördüm.
Tüm kültürlerde ejderha çıktı. En büyük korku. Tabii şimdi de korkularımız değişmeye başlıyor. Belki de hiç haberimiz olmayan korkular oluşmaya başlıyor. Birkaç yüzyıl içerisinde belki de geçmişte birçok insanın hayal edemeyeceği korkularımız olacak. Ve bunu da bizden sonrakiler gerçek zannedebilir.
Malumatınız olsun.